Merhabalar sevgili balık burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizler için kahve falı bakacağım arkadaşlar. Zamansız zamana niyet alıyorum bu açılım için. Ne zaman izlerseniz o zaman için geçerli olacak. Sizler dileklerinizi, niyetlerinizi tutarak beni dinlemeye başlayabilirsiniz. Evet sevgili dostlarım, şöyle açıyorum fincanımı. Evet. Şöyle sizler de bakın sevgili balık burcu. Evet. Şimdi arkadaşlar, bir şeye çok pişman olmuş birisi var. <clears throat> Çok büyük bir pişmanlık. Fakat e, evet çok pişman, hani gerçekten çok kötü hissediyor kendisini bu kişi. Sizi kırmış, üzmüş, belli ki bir yanlış yapmış. Ama bu pişmanlığına rağmen bir ego var. O kadar büyük bir ego var ki o egosundan e, gelip de o pişmanlığını dile getiremiyor bu insan. Yani üzgün, pişman, kötü hissediyor. E, ama egosu çok yüksek arkadaşlar. Ya bazı insanların gerçekten böyle evet olabiliyor. Ve e, pişmanlığını dile getirmiyor. Siz hissediyorsunuz. O sizi üzen kişinin e, o pişmanlığını hissediyorsunuz. Aslında biliyorsunuz. Ya da tahmin ediyorsunuz en azından. Çünkü bir şey var böyle aranızda, bir geçmiş var, bir şey var, yaşanmışlıklar var. Bu kişi her kimse. Bir yakınınız da olabilir, sevdiğiniz bir kişi de olabilir, sevgiliniz de olabilir, eşiniz de olabilir. Yani gerçekten yakın gördüğünüz, değer verdiğiniz bir kişi. Ee, egosunu yenip şöyle gelip o pişmanlığını dile getirecek mi arkadaşlar? Dört vakit görünüyor bununla ilgili. Bu anlamda yol açık, kapalı diyemem. Yani e, bu durum gerçekleşebilir. Bu kişi gelip size pişmanlığını dile getirebilir. Sizin ise böyle önünüzde o kadar çok iş var ki. Şimdi ben bir, bir kalabalık gördüm. Şöyle yapmanız gereken işler, atmanız gereken adımlar, eviniz, çalışıyorsanız işiniz, hayatınızla ilgili birçok konuda koşuşturmalarınız, yoğunluklarınız olacak. O yoğunlukların içerisinde e, bayağı bir çabalayacaksınız. Ama her işinde bakın böyle üstesinden geliyorsunuz. Bu önemli. İnşallah neye niyet ettiyseniz onunla ilgili arkadaşlar e, kör düğümler bile çözülecek diyor inşallah. Böyle e, güzel güzel işlerinizi yoluna koyuyorsunuz. Yeni bir başlangıç mı yaptınız? Bir böyle parasal bir konuyla ilgili veya bir iş konusuyla alakalı bir başlangıç yaptınız veya yapacaksınız da. Şimdi bir kişinin nazarı gözü var üzerinizde. Çok ağırlık veriyor bu size, fark ediyorsunuzdur belki. Siz bir şeyler yapmak istiyorsunuz da Her şeyi merak ediyordur, soruyordur. Öyle mi oldu, böyle mi yapacaksın? Nasıl olacak? Olmazsa öyle konuşuyor olabilir. Biraz böyle motivasyonunuzu da düşürüyor olabilir. Böyle birisi görünüyor arkadaşlar. Ama siz o göze nazara, o artık negatif enerjiye rağmen başladığınız iş, bu konu her neyse bunda başarı sağlayacaksınız. Merak etmeyin. Evet, şimdi arkadaşlar bayağı derin düşünceler içerisinde olan bir adam görüyorum ben burada. Lütfen uyumlandığı şekilde kabul edin sevgili dostlarım. Bu adam siz olabilirsiniz veya e, sizin eşiniz, sevgiliniz, akrabanız, ailenizden birisi, dostunuz, arkadaşınız, o da olabilir. Ama çok derin derin düşünceler içerisinde kaygılı, biraz tedirginlikleri var, korkuları var. E, nasıl adım atacağını bilmiyor. Siz eğer e, bakın böyle bir kişiden bir haber bekliyorsanız birazcık zaman alabilir. Çünkü çok düşünceli ve kaygılı görünüyor. Eğer sizseniz bu düşünen kişi, biraz zamana ihtiyacınız var. Belli kararlar almak için. Hayırlı güzel yollar açılacak önünüzde ama sabır lazım inşallah diyorum. Ve sonunda güzel bir haberle sonuçlanacak, güzel bir iletişimle sonuçlanacak bu sıkıntılı süreç bitecek. Evet, bir yüzük görünüyor sevgili balık burcum. altı vakitte, altı hafta, altı ay içerisinde nişan, söz, düğün, kız isteme, evlilik, evlilik kararları alma. Evliyseniz bir sıkıntınız bir sıkıntı yaşıyorsanız bununla ilgili çözümler, çözümlenmeler olabilir. Çok güzel bir yüzük çıkmış çünkü. Evet arkadaşlar, şöyle devam edelim. Sevinç gözyaşınız var. Sıkıntılarınızın ardından gelen sevinç gözyaşınız. Bir de özellikle sabrettiğiniz bir sürecin sonunda gerçekten çok bunalmış, çok sıkılmışsınız ama sevinç gözyaşlarıyla o süreci tamamlayacaksınız. İnşallah mutlu görünüyorsunuz. Toplu bir paranız gelebilir. Çok sabırla beklediğiniz yine toplu bir paranız elinize geçecek. Sevineceksiniz. Bu para üzerine bir şeyler yapacaksınız arkadaşlar. Zaten bu paranın yeri var belli ki. O da yerine gelmiş olacak. Bir hak arayışı mücadelesi olan balık burcu arkadaşlarım. Kendinize haksızlık yapıldığını biliyorsunuz, farkındasınız. Çok dualar etmişsiniz. Manevi yönden Ee, böyle kendinizi güçlendirmeye, güçlü hissetmeye çalışmışsınız. Hak yerini bulacak, adalet yerini bulacak inşallah diyorum. Dualarınız, dilekleriniz sonunda böyle yüzünüz gülecek. Özellikle adaletsizlik, haksızlık yaşıyorsanız bu durumla alakalı güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Evet arkadaşlar, haberleşme ve iletişimlerde özellikle yoğunluk, mesajlaşmalar, telefonlar, sevdiğiniz kişi, aklınızdaki kişiyle yoğun görüşmeler, konuşmalar olabilir. Üçüncü kişilerden konuşabilirsiniz. Çok fazla konuşmamakta fayda var. Ee, ve sevgili dostlarım, hayranlık duygusu uyandırıyorsunuz çevrenizde özellikle. Aldığınız başarılar, yaptığınız işler, gidişatınız hayatınızda hayranlık duygusu uyandıracaksınız. Kısa zamanda güzel büyük işler başaracaksınız İnşallah diyorum. Evet sevgili dostlarım, şöyle tabağımıza da bakalım. Evet arkadaşlar, şöyle yavaş yavaş olan bir dileğiniz var sevgili balık burcum. Evet, şöyle tabağımıza bakalım arkadaşlar. Tabağımıza baktığımız zaman ben şunu görüyorum direkt olarak: bir ev, bir hane üzerinden bir büyük sıkıntı gidiyor artık. Bu büyük sıkıntı gidiyor, aydınlık, ferahlık geliyor. Aile içerisinden bir kişi o kadar mutlu ki şansı dönüyor bir kişinin. Bu siz de olabilirsiniz. Yani aile içinden başka birisi de olabilir. <clears throat> Ama bir şansı dönüyor. Yani bir iş mi oluyor, eline bir para mı geçiyor, hayatında büyük bir şey, bir fırsat mı yakalıyor? Hanede müthiş bir değişim, ferahlık görünüyor sevgili dostlarım. E, dualar edildiğini görüyorum. E, bir adak gerçekleşiyor olabilir. Adak adadığınız bir konu gerçekleşiyor olabilir. Ev almak istiyorsanız ev alma durumlarınız <clears throat> gündeme gelebilir arkadaşlar. Zamanı belirlenebilir. Hayatınızda farklı durumlara yön verebilirsiniz ve bunda da başarılı olacaksınız inşallah. E, sonunda sevinciniz olacak. Bir yuva kurulabilir, bir evlilik yapılabilir, evlilik e, bir evlilik toparlanabilir. Özellikle balık burcum. Bugün sizin açılımınızda en çok e, vurguladığı şey bu oldu açıkçası. E, evet, işlerinizle ilgili de gayet güzel ama e, iş, eğitim hayatı başarılı, gayet güzel. Hatta keskin dönüşümler var. Ama özellikle özel hayatınızla ilgili belli ki büyük değişimler var. Yani genelde böyle evlilik konularıyla alakalı gündemler olacak belli ki. Önümüzdeki süreçlerde tabii ki hayırlısını diliyorum. Bir hastalıktan şifalanma görünüyor. dokuz gün kalmış, dokuz gün.
Sonra inşallah bir hastanız varsa şifalanması Rabbimin izniyle bir şifa görünüyor. Ve e, korku ve kaygılar geride kalıyor diyor sevgili dostlarım. E, bir taraftan da böyle bir kalabalık var ama hayırlı bir kalabalık. E, böyle bir şey, bir toplantı, bir organizasyon, güzel böyle bir şey. Hani bir doğum günü, bir kutlama, ona benzer bir durum görünüyor. İnşallah hayırlı görünüyor. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sevgili dostlar, kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz. Sağ olun, var olun. Şimdiden Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.